Hmm, Goblin makinesi. Okey. Şövalyemi de attım. Olabildiğince erken keselim. Hmm, Goblin şeyiyle tek attı. Roketiyle tek attı. Ama iksir golemi öldü. Tamam. Savunuyor gibiyiz. Atma roketini. Çok iyi. Cadı ölmesin. Bayağı iyi. Oo, bitti oyun. Bitti oyun. Ölsün o cadı. Çok iyi. Benim cadı evrimim <laughs> kuleyi tokatlıyor. Canının nasıl fullendiğini gördünüz mü bu arada arada benim canı, cadı evrim cadımın? Cadının nasıl can aldığını gördüyseniz valla zaten bozuk ne demek gör- görmüşsünüz. İyi oyundu diyelim. Yani iksir golemciyi yendiğim için çok